Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'den böyle iki katlı, dört hazneli bir tane patates soğanlık ya da saklama kabı olarak da kullanabilecek bir böyle bir paket aldım arkadaşlar. Şimdi kurulumunu hızlıca yapıyorum. Oyuncaklar için kullanan da vardı. Başka normal evde fazlalık ürünlerini koymak için alan da vardı ama ben patates soğanlık ya da meyvelik olarak kullanmak için aldım. Şimdi şöyle kurulumunu yapıyorum hızlı bir şekilde. Uygun da arkadaşlar. Bunun fiyatı 300 liraydı. Şu an burada bir yanlışlık yaptım. Ayaklarını yanlış takmışım. Tekrardan ayaklarını çekiyorum ama kurulumu için bir kağıt olmadığı için biraz zorlandım açıkçası. Sadece kutunun üzerindeki fotoğrafa bakarak yapmaya çalıştım. Hata oldu. Bir tane ayağını yamuk koymuşum. O şekilde tekrar yerine yerleşmeyince değiştirdim. Şimdi düz bir şekilde takıyorum. Ya o kenardaki boşluklara girmesi biraz zordu. Elimle böyle bastırdım. Böyle bir plastik çekiç falan da yoktu ki vurayım. Yani elim acıdı. Ama güzel bir sonuç ortaya çıktı. Mutlaka sizler de tercih edin. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.